Hürrem Hatun'u hazırlayıp odama gönderin.
Hürrem?
Rutenyalı cariye Alexandra, onun adı Hürrem.
Hür...
Ne oldu be adam?
Hürrem cezalı hapiste hünkârım.
Ne cezası? Kim verdi ona bu cezayı? Kimin haddine?
Vay.
Konuşsana!
Valide Sultan Hazretleri verdi.
Tez git çıkar onu oradan.
Emriniz olur hünkârım. Allah'ım!
Vay Sümbül! Niye kanat taktın uçuyorsun?
Hürrem'i çıkaracağız. Hünkârım duymuş.
Ya Valide Sultan duyarsa?
Siz Valide Sultan'ı dinleyin, ben hünkârımı. Daye Hatun'um. Kanatsız uçmak istemiyorsanız benimle gelin. Benimle gelin. Kalk.
Bırakın beni. Bırakın beni.
Baş! Cevvali mazenderen. Seni hünkâr kurtarıyor, hünkâr. Alın şuna. Yürü.
Nasıl olabilir bu İbrahim? Senin neden haberin yok?
Hünkârım, benim hareme girip çıkmam yasak. Nasıl haberim olsun? Kadınlar arasında bir şey olmuş.
Olacak İbrahim. Sen bu mührü taşıyorsan, benim has oda başımsan orada kuş uçsa haberin olacak. Olmazsa senin zaafın sayarım.
Hürrem'i hemen soyun, temizleyin, paklayın. Çabuk. Çabuk çabuk.
Hürrem nerede kaldı ki bu kadar perişan olmuş Sümbül Ağa?
Çok merak ettiysen seni de göndereyim oraya.
İnnallâhe ma'as sabirin.
Hürrem, aç gözünü bak.
Hürrem, oyunu bırak. Bak çıktın kurtuldun artık. Hürrem, toparla kendini hadi. Kızıyorum ama. Bak sabrımı taşırıyorsun ama Hürrem. Kalk.
Hürrem? Hürrem? Geçti Hürrem. Geçti Hürrem. Geçti, dinle. Hekim çağırın, yedirin, içirin, iyi edin onu.
Çok karanlık mı orası? Korktun? Hayır.
Bu pekmezden iki kaşık daha ye. Güç verir.
Ben de seninle kalsam Hürrem. Bu oda çok güzel. Sultan gelmiş yanına, anlatsana.
Maria, çabuk aşağıya. Cariyelere temizlik var.
Yasak mı?
Yasak. Sen iyileşmene bak. Hadi. Ayşe, Hürrem sana emanet ona göre.
Merak etme.
Maria yürü.
Aşk.
Alim olmaya mı karar verdin? Ders bitti.
Çok öğrenmem lazım. Sultana çok anlatacak şey olsun. Aklım dolsun. Beni tek o dinliyor, gülüyor. Kızlar küs bana.
Tabii ki küs olurlar. Onlarla iyi geçinmek değil ki derdin. Hep kavga. Olmaz böyle Hürrem. Kapının önüne koyar Valide Sultan. Bir ihtiyar ağaya verirler, gidersin saraydan.
Yardım bana.
Ben seni kurtaramam. Sümbül. Sümbül Ağa'ya daya sırtını. Haremin her sırrı ondadır. Git şimdi onun gönlünü al. Biraz hediye, bahşiş,
Bahşiş.
bahşiş.
Ha. Bahşiş. Süklüm ağa, aman Sümbül Ağa burada mı?
Yok, derdin neyse bana söyle.
Yok, Sümbül Ağa lazım.
Bekle hele.
Sümbül Ağa yardım et.
Bir şey mi oldu Hürrem Hatun?
Baş baş konuş ikimiz.
Söyle.
Sen yardım et. Bende çok altın var.
Ne dedin anlamadım.
Ben sana çok altın verir. Sultan bana verdi. Ben sana veririm.
Bana ne senin altınından? Ne diyorsun Hürrem Hatun? Sen asıl karın ağrın ne onu söyle.
Benim karnım ağrımıyor. Ben iyi.
Yani diyorum ki derdin ne? Ne istiyorsun? Kafanın içinde neler var?
Sultan Süleyman benim olsun. Beni sultan yapsın. Ben sultan, sen prens olursun.
Zor. Çok zor. Olmaz.
Olur. Olur Süklüm Ağa.
Ya saburu ya rahim. Daha sümbül demekten acizsin, bir de sultan olma hayali görüyorsun. Sümbül Ağa.
Sümbül Ağa. Sümbül Ağa. Oldu mu? Bahşiş, ha? Bahşiş.
Vay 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 vay. Ne tez öğrenmişsin bahşişi altını. Olmaz Hürrem Hatun. Bahşişle olmaz. Bir defa sana şartlarım var.
Şart ne?
Benim sözümden çıkmayacaksın. Ben ne dersem onu yapacaksın. Anladın mı?
Anladım.
Evvela Müslüman olacaksın. Hemen. Gavur kadından sultan olmaz.
Hadi kızlar.
Sultan Süleyman Han Hazretleri! Destur!
Hadi kızlar. Gidiyoruz çabuk.
Hürrem. Cennetten hediye misin sen?
Süleyman, ben şey istiyor.
Sen ne istersen söyle.
Ben sen ne inanıyor, ona inanmak istiyorum. Senin baktığın güneşe bakmak. Senin gördüğün görmek istiyorum. Ben senin Allah'a inanmak istiyorum.
Sen Müslüman mı olmak istiyorsun?
Evet.
Bunu yürekten mi istiyorsun?
Kalbim istiyor. Olmaz mı?
Ben senin kalbinin, ruhunun kölesi olurum Hürrem. Kelime-i şehadet getireceksin. Ben ne söylersem tekrar edeceksin. Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü illa ilahi illallah
ve eşhedü enne
ve eşhedü enne
Muhammeden
Muhammeden
abduhu ve resulü.
abduhu ve resulü.
Dedin ki, şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve peygamberidir.